Sağ olun.
Ya böyle güzel de oğlum ne bileyim böyle daha bize yakın bir yere gitseydik. Burası biraz sanki fazla.
Aa anneciğim. Koskoca miras yedi Mebrure Hekimoğlu'nun artık buradan aşağısı kurtarmaz değil mi?
Çaktırma Mebrure anne. Taner galiba hesabı sana ödetmeye çalışıyor.
Demeyin öyle sakın ya. Ne biçim laf öyle miras yedi falan. Yok, yok sakın. Ben babanızın harçlığını kontrol ediyorum sadece.
Harçlık diyor bir de ya.
Merhaba.
Nasıl ya?
Kimi gördün ki?
Taner?
Selin. <laughs> Ne haber ya?
Ya şaka gibi. Ben de dün döndüm Boston'dan. Bugün de kızlar yemeğe kaçırdı öyle. Şimdi de seni gördüm.
Ya İstanbul küçük.
Aa, annendi değil mi? Merhaba. Hatırladınız mı beni?
Hatırladım tabii. Hoş geldin.
Bizi kimse tanıştırmayacak galiba. Çiçek ben, Taner'in eşi.
Face'ten görmüştüm. Taner'e tebrik mesajı yazdım ama kaçırdı galiba mesajımı.
Canım pardon, evet kaçırmışım ya.
Siz nereden arkadaşsınız ki?
Arkadaş? Arkadaş biraz hafif kalır. Ben Taner'in çocukluk aşkıyım. Kaç sene devirdik Taner? 7,5'tan 8 olmuştur. Değil mi?
Arkadaşlık bizim için çok zayıf kalır. 7,5'tan 8 yıl.
Ya of Çiçek ya.
Ya ne Çiçek ya? Kaç kez konuştuk bizden öncesini. Bana bu kızın adını bile anmadın. Ve 8 yıl bu kızla birlikte olmuşsun. Hem de ilk aşkın. Resmen birlikte büyümüşsünüz. Benim nasıl haberim olmaz?
Çiçek çünkü çok önemli bir şey değil mi?
Çok önemli değil. 8 yıl çok önemli değil. Öyle mi Taner?
Çiçek çünkü geçmişte kal.
Geçmişte kaldı. Çünkü kız okumaya Boston'a gitti. Ve sen bana söylemedin. Çünkü kız gittiğinde hala ona karşı bir şeyler hissediyordun. Değil mi Taner?
Tamam uzun süreli bir ilişkiydi ama yani çocuktuk işte. Senin gibi değildi Çiçek. Onunla yaşadığım hiçbir şey senin gibi değildi, olamaz da zaten.
Benden niye sakladın o zaman?
Ya Çiçek bilmiyorum çünkü. Kasıtlı değildi. Baştan söylemedim, sonra da ne gerek var dedim. Ya geçmiş bitmiş bir çocukluk aşkından bahsediyoruz burada. Çiçek, hadi aşkım bak uzatmayalım.
Taner bak, ben kızın kaşını gözünü kıskanmıyorum. Geçmişinizi de kıskanmıyorum. Benim kafamı karıştıran şey benden saklaman. Ve özür dilerim ama bunu bir gecede unutamayacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.